Külde gizlenmiş. Ah be aşka düşüp de aşkı bilmeyen sevgili. Koy başını sineme, yaklaş. Bak gözlerime, yasla bedenini. Yaslandıkça artar direncim, sen verdikçe artar verdiğim. Sanki birbirine karışan iki ırmak daha büyük çağlayacak. Birazdan güneş umuda doğacak. Yağan yağmurla atılan aşk tohumu, dağlarda papatya, anemon, gelincik, çimen olup dünyaya yayılacak. Ruhumuz bu dünyada rehin kalacak. Yalvarırım beni dinle. Bu bir şaşkınlık, refleks ya da arsız duygular değil. Zamanda yolculuk yaparken damıtılmış ruhum, rastladığım bir şiir, bir şarkısın sen doyasıya okuduğum. Estin, geçtin üstümden. Bilmiyordum, meğerse külde gizlenmiş ateşmişim. Vardım artık sırrına, kilit vurulmuyor aşkın kanadına. Başkaları ne derse desin, ister kurban, ister adak. Ben bıraktım kendimi gönlünün ırmağına.